Ömer Özcan YouTube kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Yeni videoyla karşınızdayım. Bir önceki bölümde e, yine Galatasaray'daki transfer gelişmelerini konuşmuştuk. Bu bölümde de yeni gelişmeleri konuşmaya çalışacağız. Öncelikle e, verilen desteklerden dolayı teşekkür ederim. Videoya da tekrardan bu videoya da videoyu beğenmeyi, e, yorum yapmayı ve kanala abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. E, evet, Galatasaray ilk transferini Batshuayi ile gerçekleştirdi. Batshuayi'deki bölüme kısa bir değinelim isterseniz, sonrasında yeni gelişmeleri konuşalım. Batshuayi Galatasaray e, kadrosuna kattı. Sözleşmesi otuz Haziran'da sona eriyor ve transfer dönemi başladıktan sonra Batshuayi'nin de sözleşmesini bittikten sonra Fenerbahçe ile olan sözleşmesi Galatasaray transferi duyuracak. E, buradaki rakamları e, kısa bahsedeyim. Galatasaray'dan Batshuayi üç yılda toplamda yaklaşık on iki milyon euroya yakın bir rakam e, kazanacak. Bunu da belirtmiş olayım. Hatta Batshuayi'nin beklentisi daha yüksek rakamlardı. Fakat e, araya başka durumların girmesi, özellikle Mertens'in bu transferde aktif rol oynaması bu transferi birazcık daha kolaylaştırdı diyebilirim. E, o yüzden şimdiden hayırlı olsun Batshuayi transferi Galatasaray için. Bence gayet e, makul bir transfer oldu. Özellikle bu ligde, Süper Lig'de hem de Şampiyonlar Ligi'nde sadece Icardi ile değil, onun yanında en az onun kadar e, aktif olabilen, e, sizi birçok maçı taşıyabilecek bir profil kadroya katmaktı. Bence bu rakamlara e, gidip başka ülkelerden, başka Avrupa takımlarından böyle bir transfer yapmak o kadar da kolay değildi. Özellikle bonservis bedeli ödemeden. Evet, ikinci konuya geçelim. Oğuz Aydın transferi Galatasaray cephesinde birçok e, kez gündeme gelen, e, hatta birçok taraftarın sürekli yazıp çizdiği, merak ettiği bir isim. Oğuz Aydın'a Galatasaray'ın ilgisi olduğunu zaten daha öncesinde söylemiştik. Evet, Galatasaray Oğuz Aydın kadrosuna katmak istiyor. Farklı takımların da Oğuz Aydın'a ilgisi var. Ama şöyle söyleyebilirim. Oğuz Aydın'daki en önemli şey rakamlardı. Galatasaray Alanyaspor cephesine daha öncesi bir teklif yapmıştı. Fakat Alanyaspor cephesi bu teklifi kabul etmemişti. Çünkü beklentiler birazcık daha yüksek. E, nedir bu rakamlar? Galatasaray yaklaşık iki buçuk milyon euro civarında bir teklif yapmıştı. Fakat e, Alanyaspor'un beklentisi beş milyon euro üzerinde bir rakamdı. E, burada anlaşma sağlanmamıştı. Fakat sonraki süreçte Dursun Özbek, Başkan Dursun Özbek bu transferle bizzat ilgilendi ve e, bu transferde e, şunu söyleyebilirim, artık prensip anlaşmasına varıldı. E, nedir bu transferde oynanacak e, rakamlar ya da e, takas durumu? E, Galatasaray bir miktar para ve takas transferiyle e, bu transferi bitirmeyi hedefliyor. Tabii ki prensipte anlaşıldı ama pürüzler var. Bunları e, çözdükten sonra Galatasaray Oğuz Aydın transferini net olarak bitirdi diyebiliriz.
Oğuz Aydın konusu böyle. E, sağ bek transferinde biliyorsun ki, biliyorsunuz ki Galatasaray'ın gündemine yaklaşık e, dört tane ismi söylemiştim. E, bununla birlikte tabii gündemde olan birçok isim var. Yaklaşık altı yedi tane sağ bek adayı Galatasaray'ın listesinde bulunuyor. Bu dört isim neydi? Wan Bissaka, Assignon, e, Ben Johnson ve Klaus ismiydi. Birazcık daha Klaus ve Ben Johnson isimleri Galatasaray'ın e, profiline, daha doğrusu e, şu anki döneminde ilgilenmesini birazcık daha e, geri plana attığı isimler. Birinci plandaki isim Wan Bissaka, bunu daha önce de söylemiştim. İkinci planda Assignon ismi var. Assignon Galatasaray'a gelmeye hazır. E, Galatasaray'ın şartlarını kabul etti. E, Wan Bissaka tarafına gelecek olursak Galatasaray bu transferi bitirmek istiyor. Eğer şartlar e, gerçekleşirse Galatasaray Wan Bissaka transferinde mutlu sona ulaşacak. E, Wan Bissaka transferi Galatasaray'ın aslında e, profiline daha uyan, e, Sacha Boey'dan sonra o bölgede artık bir tam sağ bek e, istediği için Galatasaray o profile uyan bir oyuncu. E, o yüzden Galatasaray sağ bek transferini Wan Bissaka ile e, bu yolda anlaşmak istiyor. Rakamlar dediği seviyeye gelinirse Galatasaray Wan Bissaka'yı kadrosuna katacak ama büyük oranda e, Wan Bissaka artık Galatasaray'ın ilk sırasındaki isim diyebilirim. E, orta saha transferini konuşalım isterseniz. Orta sahada da Galatasaray büyük uğraşlar veriyor. Geçen sezon özellikle sekiz numara transferini bitirmek istiyordu. Fakat tam olarak o istediği ismi bulamadı. Ndombele geldi vesaire derken bu sezon o bölgeye artık sırıtmayacak. Yeni sezonda hem Şampiyonlar Ligi'nde hem de ligde Galatasaray'ı taşıyabilecek bir ismi kadrosuna katmak istiyor. Burada isimler gündeme geldi. Nedir bu isimler? Hojbjerg ismi gündeme geldi. Fofana ismi gündeme geldi. Goretzka ismi gündeme geldi ve Sofyan Amrabat ismi. Bunları tek tek hemen açıklayacağım. Ee, özellikle Galatasaray'ın Hojbjerg isminin ciddilik aşaması artık birazcık da artmış diyebilirim. Galatasaray ciddi anlamda Højbjerg'le ilgileniyor. Kendisi Avrupa Şampiyonası'nda Euro iki bin yirmi dörtte mücadele ettiği için e, tabii transfer görüşmeleri var ama birazcık da oraya odaklandığı için transfer ikinci planda diyebilirim ama Galatasaray Hojbjerg ile ilgili çalışmalarını sürdürüyor. Tabii oyuncuya İtalya'dan teklifler var. Özellikle Milan'ın bu oyuncuya ilgisi var. Bunu da söyleyebilirim. Fofana ismi gündeme gelmişti. Geçen programda da söyledim. Fofana transferini çok zor gördüğüm bir transfer ama Galatasaray'ın ilgisinin olduğu bir isim. E, tabii rakamlar çok yüksek. Galatasaray'ın bu rakamlara çıkabileceğini çok düşünmüyorum. E, Goretzka ismi e, gündeme gelmişti. Hatta sosyal medyada haberler çıktı Goretzka ile anlaşma sağlandığı yönünde. E, şunu söyleyebilirim net olarak. Sorduğum zaman Goretzka'yı cep, Galatasaray cephesine e, Goretzka ile ilgili herhangi bir girişim olmadığını, tabii listede bulunan, bulunan bir isim olabilir. Ama Goretzka ile ilgili sorduğum zaman bir doğrulama alamadım. Galatasaray Goretzka ile bir anlaşmaya varmadı. Bunu söyleyebilirim. Goretzka birazcık daha uzak bir isim ve e, sorduğum zaman çok doğru, doğrultabildiğim bir haber değil. E, o yüzden Galatasaray orta sahada Højbjerg'de birazcık daha e, ön planda gidiyor. Sofyan Amrabat ismini de söyleyeyim. E, Sofyan Amrabat ismi de Galatasaray'ın aslında Okan Hoca'nın çok birinci ihtimal verdiği bir isim değil. E, tabii Farklı isimler gündeme gelmedikçe Fofana ismi belki fark, e, Sofyan Amrabat ismini de farklı bir şekilde konuşabiliriz. Ama öncelik Hojbjerg'de yeni gelişmeler olabilir diyebilirim bununla ilgili. E, kısa Zaniolo'ya değinelim. Zaniolo ile ilgili e, artık net olarak söyleyebiliriz. İtalya'ya gidiyor. E, kendisine Atalanta'nın özellikle çok yoğun oranda ilgisi var. Galatasaray'da yeni sezonda devam etmeyecek. Artık Zaniolo'nun yeni adresi İtalya diyebilirim ben. E, neyi konuştuk? Batshuayi'yi konuştuk. Oğuz Aydın konuşuldu. Sağ bek, orta saha Zaniolo. Bir de şunu söyleyebilirim. Ee, sağ bekte Galatasaray'ın düşündüğü isim Dubois. Yedekte, yedek ihtimalde ve alternatiflere çok düşünülen bir isim olduğu için Galatasaray ona sıcak anlamda e, Galatasaray sıcak bakıyor. E, kendisi birazcık daha oynayabileceği bir takımda olmak istediği için birazcık daha bu süreci bekleyeceğiz. Galatasaray'la çalışmalar e, yapıyor zaten Dubois. Kampa katılacak. üç Temmuz'da bütün kiralık oyuncular dönecek. Okan Hoca da bu oyunculara baktıktan sonra net olarak kararını verecek bu oyuncularla ilgili. Yunus kalacak demiştik. Farklı isimler var. E, kiralık dönen oyuncuların hepsi kampta Okan Hoca'nın kontrolünden geçtikten sonra e, geleceği belli olacak. Ama Zaniolo'ya, Zaniolo'ya artık İtalya'ya gidiyor diyebilirim. E, birçok konuyu konuştuk arkadaşlar. Tabii yorumlarınızı bekliyorum. Videonun altına sormak istediğiniz sorular olursa da bekliyorum. Şu anlık gelişmeler böyle. Şu anda en çok konuştuğumuz daha ciddi olan bir gelişme Oğuz Aydın prensip anlaşması. Bunun dışında sağ bekte yeni gelişmeler oldu ve orta sahada daha ciddi adımlar atılmaya başlandı diyelim. E, videoyu bugünlük e, burada noktalıyorum. E, sizden tek ricam kanala abone olmanız, e, videoların altına yorum yapmanız ve videoyu beğenmeniz. Destek verirseniz de çok sevinirim diyeyim. E, bir sonraki bölümlerde görüşürüz. Hoşça kalın.